Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan paragraf kampına bomba gibi devam ediyoruz. Bugün bu kampı hocam değerlendireceğiz. Evet, ne yaptık, ne ettik, bir kamp değerlendirme yapacağız. Geride olanlar bize de yetişsin aynı zamanda bugün. Yarın pazar zaten dinlenme günümüz. Karavan, Türkçe karavanı, Rüştü Hoca'nın Türkçe karavanından bakalım nasıl bir video ile karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz pazar günleri bir karavan serisi başlattım. İki video attık şimdiye kadar. 2 hafta önce başladık. Her hafta atıyoruz arkadaşlar pazarları. Bu hafta bakalım nerede olacağız, yarın bakalım neredeyiz. Gezerken de karavanda aynı zamanda amaç orada Türkçe anlatmak. Tabelalardan vesairelerden sağdan soldan gördüklerimizi de derse sınav formatına çevirmeye çalışıyoruz. Yani baştan sona daha ilk saniyesi itibariyle tamamen bilgilendirme üzerine kurulmuş bir gezi. Yarın mutlaka onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi kampımızı değerlendirelim. Şimdi sıfırdan paragraf kampında arkadaşlar 12. güne kadar geldik. Şöyle görelim arkadaşlar, 12'ye kadar geldik. Şimdi bunlar içerisinde ana düşünce soru tarzı arkadaşlar, hemen şöyle tikimizi silmeyelim, şöyle karalayacaktım. Ana düşünce soru tarzımız arkadaşlar ortalama 3-4 soruluk bir kısım. Metnin daha çok sonuna odaklandığımız. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Hocam ben son cümleyi okudum. Hayır. Vurgu bu değil, taktik bu değil. Aman dikkat, yanlış anlaşılmasın. Taktik şu arkadaşlar. Elimizde kalem. Bazı önemli kavramları yuvarlak için alarak metne genel olarak bakıyoruz. Son birkaç satır. Bu bir cümle olur, iki cümle olur, bazen üç cümle olur. Metin çok uzundur değil mi? Tek cümleyi okursun, son cümleyi hiçbir şey anlamazsın mesela. Bazen bir üste çıkman gerekir. Bazen ortalardan alırsın. Yani metnin ortası, sonu biraz daha böyle sana tüyo veren kısımlar. İlk kısımlar giriş kısımları. Onlarca binlerce soru çözdük. Hepsini zaten kendinde hissettin. Ama çıkmış sorularda bu taktikleri uygulayıp fark edersen, ikna olursan, kendini ikna olursan çok daha iyi olacak. Çok daha hızlı çözeceksin. O zaman ana düşüncede evet 3-4 soru cepte kalsın arkadaşlar. Söylenebilir, çıkarılabilir soru tarzı var. Söylenebilir, çıkarılabilirler şu arkadaşlar, aman dikkat. Tıpkı olumsuz soru gibi önce seçenekleri okuyup metne gitmek kesinlikle ama kesinlikle fayda sağlar. Kesinlikle fayda sağlar. Ama hocam ben metinden başlıyorum, şıkka sona gidiyorum, hızlı çözüyorum diyorsan saygı duyarım. Hızlı çözdüğünüz zaman taktik taktiktir hocam. Hızlı çözdüğünüz zaman tamamdır bu iş. Ama yavaş çözüyorsanız mutlaka hızlanacak taktikleri cebe koymanız lazım. Olumsuz soru kökleri arkadaşlar ortalama 8-9 soru gelecek arkadaşlar. 10'a bile çıkabilir bu sene arkadaşlar. Çok çok çünkü eleyici bir soru tarzıdır. Yine seçeneklerle başlamak, anahtar kelimeleri almak, metne doğru yürümek olması gereken. Parçanın konusu ilk birkaç satırdır. Sorulma ihtimali biraz daha düşüktür ama gelirse ilk birkaç cümle. Çoklu sorular kesin geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz son 3 yılda 6 soru var. 2, 2, 2 gidiyor. Yani 3 çarpı 2, 3 çarpı 2, 3 çarpı 2 diye gidiyor. 6 soru geliyor arkadaşlar. 3 tane ikili soru geliyor. Haberiniz olsun. Birbirine bağlı iki soruda lütfen her soru için metni tekrar okuma hatasına düşmeyin arkadaşlar. Bir tane soruyu seçin. Onu deşin ya, tabiri caizse. Deşin yani, parçalayın. Sonra ikinci soru için metni okumaya ihtiyaç duymayın arkadaşlar. Bakın hangisi sizi daha çok uğraştıracaksa diyelim ki 15-16'yı metne göre yapın diyor. Ulan bir baktın 15'in soru şu, 16. soru 16 çok sıkıntı abi diyorsun. Ya da 16'yı ben biraz daha uğraşırım, zor yaparım. 16 ile başlıyorsun. 16 ile uğraşıyorsun, 15 için metni okumamaya çalışıyorsun. Bu egzersizi biz normalde burada fazlaca yaptık ama sıfırdan paragraf kamp kitabında olsun ya da çıkmış sorularda olsun ya da elinizdeki işte taktiklerle paragraf kitabı olabilir, neyin peşindesin olabilir, ultra hız olabilir. Paragraf soru avı olur, fulleten paragraf olur, artık hangisi olursa paragraf soru bankasından arkadaşlar ikili sorularda bir soruyu çözdükten sonra diğer soru için metni kapatırsanız elinizde, yani zihninizi, beyninizi biraz daha böyle görmeyecek şekilde kendinize odaklarsanız beyin bir süre sonra diyecek ki ha tamamdır, ben bu soruyu bakmadan çözmeliyim. 1, 2, 3, 5 soru sonrası zaten ister istemez metne tekrar tekrar gitmeyecek zihin. Lütfen cebinizde kalsın. İki parçaya bölme arkadaşlar ya da ikinci parçaya geçiş. Giriş cümlesi bulmak net çözümdür. %100 çözümümüzdür. Giriş cümlesini bulmanız doğru cevaptır. Çünkü ikinci parçaya bağlayıcı bir ifadeye geçilmez. Yer değiştirme soru tarzı arkadaşlar. Hangi ikisi yer değiştirir soru tarzı değil mi? Burada bir numaranın giriş olup olmamasına bakıyorsunuz. Girişse direkt şıklardan eliyorsunuz. Değilse tamam diyorsunuz, giriş değilse o değişecek. Saniyesinde giriş cümlesi olanla yer değiştiriyorsunuz, hatırlayacaksınız. Akış bozmada arkadaşlar bağlayıcı ifadelerin zaman zaman cevap olabileceği riskini unutmayın. Bakın iki parçaya bölmede öyle bir risk yok. Ama akış bozmada öyle bir risk var arkadaşlar. Yani elma şöyle çünkü armut deyip saçma sapan bir yere bağlanabilir. Haberiniz olsun. Yani çünküler amalar çok çok zor ihtimal ama cevap olabilir. Dikkat etmek lazım. Burada tabii ki yine giriş cümlesi arayacağız ama bulamazsak, hepsi bağlayıcıysa ya da hepsi giriş gibiyse, hepsi bir şeyin devamı gibiyse ancak orada konu bölünmesini ya da ara cümleyi aramak lazım. Yani gereksiz cümlede, metinde olsa da olur olmasa da olur diyeceğimiz cümleyi bulup seçmemiz lazım cevap olarak. Boşluk doldurma soru tarzında boşluk başında, ortasında, sonunda fark etmez. Boşluğa en yakın ifadeyi okuyup metne geçmek, yani daha doğrusu şıklara geçmek, şıkları tek tek denemek her zaman çözümdür arkadaşlar. Paragraf oluşturmayı en son biliyorsunuz baya baya sağlam bir videoydu. Zordu çünkü baştan 3. baştan 4. aman Allah'ım kim sıralayacak dediğimiz soru tarzıdır. Ama sınav formatındaki sorular çok daha rahattır, rahat olun. Diyalog soru tarzında arkadaşlar bir gazeteci, bir muhabir vesaire soru soracak, yazar cevap verecek, cevabın ilk birkaç cümlesine odaklanmak, sonra seçenekleri denemek her zaman doğru cevaba götürür. Anlatım biçimlerine baktığımız zamansa evet en son konuştuğumuz 12. günde arkadaşlar öyküleme, betimleme, açıklama onları konuşmuştuk, tartışma. Onlar üzerinde de çok güzel tüyolar vermiştik. Video varsa, yani bir şey izliyorsanız adeta öykülemeydi. Bir fotoğrafa bakıyorsanız durağanlık varsa kesinlikle betimlemeydi. Tartışmada soru işareti olacak. Bence bana göreler olacak. İkna etmeye çalışma, eleştiri olacak demiştik. Açıklamadaysa nesnel bilgi aktarımı var. Bugüne kadar geldik arkadaşlar. Şimdi sizden ricam şu, bugün itibariyle çıkmış soru çözümlerinizi artırın. Yapmıyorsanız kesinlikle başlayın arkadaşlar. Bol bol çıkmış soru çözmelisiniz. Çıkmış sorulardan kastımız şu. Mesela ALES'te arkadaşlar. Yani 40'a yakın paragraf. Yine DGS'de öyle. Ortalama 80-90 bu iki sınavdan var. ALES ve DGS. Son 5 yıl en güzel referanstır. KPSS'ye bakıyorsunuz zaten 20 civarında değil mi? 18-20 civarında paragraf sorusu var. TYT, AYT'ye bakıyorsunuz. AYT'de edebiyat var 24 soru. Onun bile ilk 2-3 sorusu paragraf oluyor. 3-4 sorusu, bazen 5 sorusu. Doğal olarak oradan bir 4-5 soru geliyor. TYT'ye bakıyorsunuz 40 sorunun arkadaşlar yaklaşık 30 tanesi. Sözcük cümleyi de buna katalım. 28-30 arkadaşlar paragraf. Yani sadece bir yıllık çıkmış soru çözdüğünüzde arkadaşlar 135, 136, 140 civarı soru yapıyor. Ben saydım 140'a yakın soru yapıyor arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştim. Son 2 yılı çözdüğünüz zaman 300'e yakın soru. Son 3 yılı çözdüğünüz zaman gibi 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 diyor. Doğal olarak sizden ricam sınav ayırt etmeden TYT, AYT, KPSS, ALES ve DGS sorularını çözünüz. Bu sorular içerisinde ALES'in soruları biraz daha zordur, paragraf soruları, onu söyleyeyim. Yani biraz daha derken 2-3 tık zordur yani. O yüzden ALES çıkmış sorular arkadaşlar gerçekten ciddi anlamda zihin yakar. Ha, ALES'in de üzerinde, yani şu ana kadar çıkmış bütün soruların üzerinde çok daha zor bir soru istiyorsanız Fulleten paragraf kitabım arkadaşlar. Fulleten paragraf yine bu sıfırdan paragrafa benziyor kapak olarak, sarı siyahlı. Fulleten paragraf, yani 8 soru var mesela her testte. Yüzlerce soru var bu arada, oldukça da kalın bir kitap. Yani orada 8 soruluk bir testte 2 doğru falan müthiş. Onu söyleyeyim. 3 doğru yapan zaten gitsin sınava girsin diyeceğimiz şekilde zor. En üst, en ultra sorular, gerçekten kalem oynatamayacağım sorular orada var. Çok çok zor soru isteyenler fulleten paragrafı alabilirler. Ama onun dışında arkadaşlar ALES, DGS, KPSS, TYT, AYT hiç affetmeyin. Başka sınava bakmanıza gerek, MSÜ olabilir belki. MSÜ eklenebilir. Belki değil, eklenmeli. MSÜ'de de 40 soru var biliyorsun. M diye açmaya gerek yoktu. MSÜ evet. MSÜ'de de 40 soru var. Yani TYT provası gibi adeta MSÜ biliyorsunuz. Orada da yaklaşık 30, 28-30 civarı paragraf sorusu geliyor. Sözcük cümleyi de içerisine katarsak. Doğal olarak MSÜ de eklendi bakın şu dakika itibariyle. Yani bir yılda ortalama 200'e yakın soru var. Yani bir yıl alsanız bir hafta adam akıllı böyle günlük 20 sorudan, yani 7 günde hocam 140 soru. Hadi 30-40 soru ekle. Biraz da kamptan mamptan günde 50-60 yakaladık hocam. Müthiş bir ortalama bu. İnanılmaz yapar. Her hafta bir yıl ayırsanız harika olur. Mesela hocam Aralık ayında 4 hafta 200'den yaklaşık 800 soru yapar. Yani siz her hafta ortalama günde diyelim 20-20 soru çözerek her hafta 140-150 çıkmış soru çözseniz bu ay içerisinde bir kitap bitirmiş kadar olacaksınız. Ve çıkmış soru çözdüğünüz için arkadaşlar işte anlattığım bu taktiklerin tamamı, işte buradaki anlattığım bu taktiklerin tamamı arkadaşlar çok mantıklı gelecek. Ana düşünce, son cümle nasıl hocam ben şu kitapta yaptım oluyor olmuyor. Aa, çıkmış soruları çözün. ALES, DGS, KPSS, TYT, MSÜ hiç fark etmez. Açın çıkmış soruları saniyesinde metne azıcık göz atıp böyle yalandan bir göz atıp son bir iki cümleyle cevaba gittiğini göreceksiniz. Gittiğinizi. Bütün sorularda yalnız bu. Bir tanesinde bile sekmeyecek mesela. Hepsinde. Çünkü bunların tamamını ben oturdum. Yani ÖSYM'nin 10 sorusunun 9'unda adam ne yaptıysa işte onu aktardım size. Hatta 9, 9.5'unda diyelim. Doğal olarak ama buçuğu da açık kapı olarak bırakıyorum ki bu test kampta zaten açık kapıların hepsini kapattık. O yüzden içiniz rahat olsun arkadaşlar. Bu taktikleri siz çıkmış sorularda görün ve deyin ki ha evet ya vallahi yer değiştirmede adam bir girişse olmaz demişti. Vallahi olmuyor, hiç olmuyor.
İki parçaya bölmede, iki parçaya bölme soru tarzında giriş cümlesi bulursak cevap demişti. Vallahi ALES'te çözüyorum abi, her yıl beşer beşer geliyor ortalama. Hepsinde aynı şey gibi. Bunu kendiniz hissederseniz inanılmaz bir özgüven kazanırsınız. Uçarsınız, uçarsınız, uçarsınız hocam. Tamam, içiniz çok rahat olsun. O zaman bugün kampı değerlendirmiş olduk arkadaşlar. Bugün şöyle güzel bir dinlenmiş olun. Bugün kampı değerlendirmiş olduk. Geride kalanlar geride kaldıkları kısımdan lütfen ufak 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 bize yaklaşsınlar. Daha önceki paragraf kampları izlenebilir. Bugün naçizane tavsiyem arkadaşlar bu paragraf sözcükleriyle ilgili, paragrafta geçen sözcüklerle ilgili videoları izleyebilirsiniz kanaldaki. O çok fayda sağlayabilir. Onun dışında arkadaşlar fulleten paragrafla ilgili birkaç soru çözüm var, ona bakabilirsiniz. Yani paragrafla ilgili kamp videolarını vesairelerini izlemenizde fayda var arkadaşlar. Paragraf kampını sıkı takip edenler. Onun dışında tabii ki dil bilgisi videolarımız zaten hazır, onları da mutlaka izlemelisiniz. O zaman uzattım hocam. Sloganımız netleşti. Artık her video sonunda vurguladığımız tek bir söylem var. O da şüphesiz ki iyi ki taktikler var.